Herkese selam arkadaşlar. Saat 5.30 diyelim. Ve de pazar günü K paketinden bir şeyler almaca. 2000 nakite de bunu da alalım. 1200 nakit kaldı. İyi. Şimdi şu isim değiştirmeyi bir at. Bizim arkadaşlar belki troll yapar, kullanır filan. Allah korusun. İlk önce Mekko kutudan başlayalım. Seçkin kutusu. Efsane fırsat kötü. Neyse. Bu da kötü. KP kutusu mu leş. Bir tane daha seçkin verdi. Vermedi. Olsun. Hemen bunları da kullanalım. Kullan hocam. Yeni karakter. Fırsat kutusu. Seçkin kutusu. Kral Kurt sandığı. İlk önce Kral Kurt'u bir eritelim. Güzel versiyon. Güzel versiyon. Bir Asmon çıksa çok güzel olur. Dadından yenmez yani. Hadi oğlum 10 tane kutusunu ver artık. Bir şeyler. Vermedi. Bu ne? Efsane kadro kutusu. Hemen açalım. 70.000 vermesi güzel oldu. 100.000. Kötü. 70.000. 10 kutuya göre bence iyi. 8, 90.000, 60.000, 20.000, 80.000, 30.000. Bence çok iyi verdi. Efsane de açılımdan GP çıkarsa güzel olabilir. Aynen. Tek GP yani. Başka bir şey sevinmem ki buna. Koruma falan hep bir günlük olduğu için işe yarayan şeyler ama hep bir günlük yani. Hocam dalga mı geçiyorsun? Şundan bu çıkar mı ya? Bunu da verdik. Bunu verelim. Bundan bu çıktı. Güzel bir şey çıkmıyor zaten. Bir kaykay kutusunu sona bırakalım. Bunlar 3 günlük OG dönüsü Pro set vermişti. Çok şanslı zaten. Şimdi bunda ne kutular var? Nitro kutusu, Megatron garanti. Hepsi de çok güzelmiş. Yeni karakterleri bir temizleyelim. Askeri diziliş zaten var. Bize 180 günlük falan var. O yönden karlıyız. İlk önce 180 gün kutusunu açacağım bundan sonra da. Bakalım içinden ne çıkacak. Kaç gün var lan bu? Bu değil, diğeri. 3 idare eder. Ondan da 180 günlük var. <laughs> Gerçi. Ne çıkıyorsun? Farklı şeyler var ya. Onların da videosunu çekelim. Bir günlük.
Aynen askeri. İlk önce şimdi 180 gün kutusunu açalım. Bu kötü oldu. Bir tane daha takla ver lan bana. Aa, bu iyi. Bunu her zaman sevmişimdir. Ama şimdiden kullanmayalım. Bunu kullan gitsin. Şimdi bunda OG kutusundan zaten OG çıktığını biliyoruz. O yüzden açalım. Set ver ne olur. Sol verme ya. Set ver. Tamam, güzel. Bir günlük set. İnşallah bundan olan bir şey vermez. Ya bu vardı zaten ya. Dönüştür. Ne olur güzel bir şey var ya. Olmayan bir şey ver. Allah aşkına o <laughs> yokmuş mu? Kötüydü bu arada ama olsun, sınırsız en azından. Megatron'dan iki tane var. OG çıkması çok şans bu arada. Ben demiştim. Aa, 3 günlük sol çıktı, güzel. Sevdim. Full altın takılacağız bu aralar. İyi ya. 3 tane nadir verdi bundan. Çok şanslıyım. Çıktığına değdi yani. Steampunk severiz. Bora hiç sevmeyiz. Sol güzel oldu. Steampunk'ı kullanalım. Bora'yı ben atmıştım sanki. Zaten Zaitsev Legend var. Aynen. Atmışım. Gerek yok. Dönüştür gitsin. Şimdi Aura'dan 7 Nitro açalım. İnşallah OG karakteri çıkar. 10 kutuda şansımızı deneyelim biz.
Sana tost yaptım, yersen sofrada dur anne. Yat sen de göster ne haldesin.
Tamam tamam. Üf, geldi. Hadi bir OG karakteri patlat be. Çıkmadı 60 liralık çektiğim şeyden. Hadi 3, 2, son kutu be. Çıkmadı. Aa, bir tane daha verdi gerçi. Ya, çıkmaz büyük ihtimal ama olsun, yine de açalım biz. Nerede? Evet, çıkmadı. Neon'dan bir... Aa bak bu güzel oldu. Aç. 7 günlük güzel verdi. Şimdiden şunu kullanalım. Kutular, özel eşya. Bunun için bir güç kılıcı patlatırsan çok iyi olurdu. <laughs> Beni duyuyor sağ olsun. Bu ikisi de çok iyi oldu bu arada. 100 tane ölüm hakkı bedavadan aldık yine. Ama şu güç tarafından gelip en aşağıdan bunu atalım. Aura'dan bir OG dövmesi pro patlatırsın artık. 7 tanesinden patlat ya. Lan hep aynı şeylere veriyor. Eyvah. Çıkmayacak <laughs> arkadaşlar. Gece demiştim kutu açmayın diye. Ama yine dayanamayıp açtım bu arada. Ama olsun, K paketiydi ya. Bir şey olmaz. Mega kutuyu da açalım. Legend kutusu. Hemen bunu da eritelim. 100 saplika. Legend Pro iyi oldu. Elverici de iyi oldu. Saplika Legend Pro. Hemen diğer parta geçelim. 6 tane daha ağır kutusu, 5 tane aldım. Bakalım OG şansımızı deneyeceğiz. Çıkacak mı? Çıkmıyor gibi. Son kutu çıkmadı. Şanssız hocam. Harbiden gece kutu açmayacağım ya. Bu sefer ciddiyim, açmayacağım bir de. Çünkü kazık yiyoruz hocam. Mega mı çıktı paso? Aynen, mega çıkmış. Bunları da eritelim. Mega kutu iyidir. Kötü. Bu da kötü. Bu da kötü. Bu da kötü. Bu da kötü. Mega kutu iyi, iyi gibi iyidir dedik ha. Güzel bir şey spamlamadı. Paso Legend kutusu. Bunlar zaten çöp bir kutu. 25 tane gereksiz. Hemen ilk önce bunları bir eritelim. Hiçbir şey çıkmayacak zaten. Hızlı hızlı. Ateş vur çıktı şansa. İlk defa güzel bir şey çıktı orada. İşe yarar bir şey yani. Böyle avuk spamlıyor. Sadece bonuslarında belki iyi bir şey dedim, o da çıkmadı bu arada. Hızlıca hızlıca seri seri seri. Niye avuk koymuşlar anlamadım. Geçen daha güzel. 7. Bakalım ne verecek? İyi, yine 2 günlük ateş botu oldu. Geç geç geç. Ben efsane KP'yi de açalım. 30 bin güzel. 20 bin. 5 bin kötü. 10 bin iyi. 10 bin. Ve de 5'er tane var. Legend kutusunu açalım. Zaten paso Legend spamlı. Çoğunlukla el vericiyle Legend Pro spamlarsa güzel olurdu. İyi, bir tane daha çıktı. Legend Pro. Bonus'tan AK vermesi. Hiç şaşırmadım. Sadece trajikomik. Evet hocam. Efsane verdi. Pro el verici vermedi. Onu açalım. Karambit. Sınırsız zaten. Bu da sınırsız. Çok var. Vay. Kutunun içinden bir kutu daha. Sın. Let's go. Diğer kutu açılımlarına. Bay bay. Aziz Allah diyoruz. Tam da ezan okunuyor. Yine kutulara bir bakalım. Yine K paketine bir kontrol amaçlı bakacağım. Yok. İstediğim şey gelmemiş. Yine aynı. Hocam Nitro'ya abanacağız ya. Aynen. Bir tane daha aldım. Hocam bugün o OG karakteri çıkacak. 10 günlük. Bize o lazım. Tek de 10 günlük veriyormuş bir de. Hocam. Ver bir tane be. 30 tane kutu açtık. Bu 30. olacak galiba. Çıkması lazım yani. Bak.
Vermedi lan. Lan bir tane kutu. Bir tane verse var ya ne kadar güzel olacak. Yine bizi aldıracak. Ulan 10 tane kutu 1800 nakite kıyamıyorum. Aslında ucuz da. Yine bize pahalı. Bundan da çıkaramazsak son bir hakkımız kalacak. Kötü olur yani. Ne olur çık ya. Geceleyin şanssız olduğunu biliyorum. Bugün OG karakteri aç, şansımız güldü. Yüzümüz güldü lan. Vallahi çıkmadı lan. Aa. Ver lan artık, ne VTK'sı ya. Aa, son kutu kaldı. Bir tane daha alacağız ha. Enayi yerine koyuyor Wolf Team'imiz. Neyse. Şansımızı bozalım. 10 tane güzel oldu. Vermedi. Arkadaşlar <laughs> yapacak bir şey yok. Yarın çıkarmaya çalışacağız. Çıkmazsa. 528 nakit kaldı. Yarına lazım olur. Sen aç bir tane gitsin. Lan vermedin ya. Ne olur ver. Son kutularımız artık. Ya, Robocop verme. VTK ne ya? Robocop daha iyi ondan. Bak yine dandik bir şey verdi. Hemen şansımızı bozalım. Belki işe yarar. Güçlü kullanıcı çıksaydı ne iyi olurdu ya. Arkadaşlar vermiyorlar. Harbi vermiyorlar. Son ilk kutu bundan da vermeyecek büyük. Ben sevinmenin mantığı yok. Demiştim zaten. <laughs> 20 tane bari bonusa kadar açalım. Açmışken hepsini de açalım. Yapacak bir şey yok. Şanssızmışız hocam. Gitti paracıklar. 20. de OG karakteri diyor da. Çok zor hocam, o imkansıza yakın. Başka dandik bir şey atar büyük ihtimal. Ama yine de açalım. Şans şanstır. %99 şans olsa yüzümüzü gülmez. Flo karakteri veriyor ama karakterin süresi açtığı için kullanamayacağım. Aga be. Hayalet şey verdi, en azından o işe yarayacak. Kutular bug'a girdi fazla açtığımız için. Bu kutu açılım videosu da böyle olsun. Alt taraftan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hangi tarz video çekmemi istiyorsanız onu yorumlarda belirtin. Paylaşaraktan bana destek çıkmış olabilirsiniz. 1000 abone özel JP çekilişi yapacağım, haberiniz olsun. Ne kadar fazla abone abanırsanız o kadar çıktan buna karlı çıkarsınız. Görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.